Birikmiş olduğu da bir şeydi belli ki. Anladın mı? Belki de yapılması gereken de ama yani. Ama bu kararı vermedim, vermedim diye veya vermeyenler için de diğer türlü konuşmak çok sağlıklı gelmiyor bana. Yani ya geç ya da buradaki bilmem neye razı ol. İşte bu pisliğin içinde boğul da ben bunu da ben kabul edemiyorum mesela. Bunun sonucunda izlenme kaygısı dendiği için izlenme kaygısının karşılığı da paradır yani. Doğru mu Kemal? Sen bu işi yapan bir adam olarak buradaki izlenmenin karşılığı para değil midir?
Kanka doğru, bir de kafamda bir türlü şunu oturtamıyorum. Sağ olsun böyle sevenlerimiz yine yani full destek böyle, hani ne kadar sıkıntı çektiğimizi sen biliyorsun süreçte.
Evet.
Hani herkes buna karşılık bize karşı full, full destek oldu ve hala öyle olmaya devam ediyor. Yani burada bizim aslında bu hareketi yapmama sebebimiz aslında biz derken de Big Boss Life olarak bahsetmiyorum. Çağrı ile ben her zaman ayrı konuşuruz mesela. Çağrı, ben, Ferit, işte Şükrü, Efe ayrı bir konuşuruz.
Evet.
Ama herkesin sonuçta Çağrı o gün ben geçiyorum derse kimse de şey demez Çağrı'ya. Oğlum bak dur şöyle böyle falan filan değil. Yine destek oluruz arkadaşımız ya da herhangi birisi ben vesaire fark etmez. Ama şimdi geçtiğimiz herhangi bir yerde durum aynı mı olacak? Nasıl olacak? Chatimiz orayı beğenecek mi? Yani biz oraya uyum sağlayabileceğiz. Yani bir sürü şeyler döndüğü için kafamızda. Yoksa şimdiye kadar gerçekten verilen ücretlere herkes kabul eder diye düşünüyorum yani. Ama burada birçok şeyi birlikte düşünüyor oluyoruz ya. Yani platform geçiş şu bu. Yani izleyici bir yerde belki de beğenmeyecek abi. Bugün okey diyorlar ama mesela o gün geçildiği zaman belki harbiden biz de izleyicimiz de çok mutsuz olacağız o platformdan vesaire. Yani bunları değerlendirip bunları sürekli konuşuyoruz arka planda zaten.
Yani yoksa şöyle bir şey var. Burada bir senede kazandığını başka bir platformda pardon burada 4 seneye tekabül ediyor. Aynı kazanç öbür platformda bir senede toparlanabiliyor.
Tabii canım.
Popülerliğe gelecek olursak çok zor değil abi bir tane YouTube projesi yapmak. Kemal'le zaten bizim aklımızda vardı. Popüler kalmak istedikten sonra kalınıyor. Geçiş yapıp buraya bırakan arkadaşlar için de umuyorum ki zaten arkadaşlar şunu bir anlayın. Bu bir iş. Bu adamların geçim kaynağı bu. Burası bir yatırım. Buranın bir emekliliği yok günün sonunda. Buradaki tek yatırım sensin. Ve en iyi kendini bilirsin. Burada belki benim 3 senem var, belki 5 senem var. Pilim bittikten sonra bana kimse hiçbir şeyde yayın açtırtamaz. Veya açarım ama eski günlerdeki gibi asla olmaz yani, anladın mı? Tabii ki para bak şöyle olması lazım. Buraya bıraktıktan sonra buradaki kazançlarından çok çok daha fazla kazanabilecekleri bir yere inşallah hareket ederler. Benim düşüncem bu. Bazı aranızda bazı salaklar olabilir, anladın mı? Para için geçiyor falan filan diye. Diyenler olabilir. Sonuçta mevzu burayı bırakmak. Hangi platforma gittiği önemli değil. Yani karar ve duruş burayı bırakma zaten. Mevzu bu yani. Yani zaten hani götü yiyen varsa da bıraksın zaten, anladın mı?
Umuyorum yani, umuyoruz ki.
Tabii bu arada fena öyle bir durum aslında yani harbiden imkanı yok.
Ya kolay bir şey mi Kemal? Sana soruyorum mesela. Hani bu kararı almak taşaklı bir karar yani bence bana sorarsan yani, anladın mı?
İmkan ya bak, yani ben direkt şöyle düşünüyorum. Her şeyi geç yani bizim bile 4 yılımız 5 yılımız emeğimiz şuyumuz buyumuz diyoruz. Bu kararı Jahrein veriyor, anladın mı? Yani bu bile böyle çok büyük bir efekt.
Tabii yıllardır bu platforma emek vermiş bir adam veriyor yani bu kararı.
Yani senin benim iki katım kadar emek vermiş, yayın açmış, yılı geçmiş düşün yani.
Ya kesinlikle tabii canım.
Bizden 4 yıl 5 yıl fazlası var yani Ahmet abi. Hani bu gerçekten çok çok zor bir şey.
Zor bir karar. O yüzden de ben hala bir yayıncı olarak ben geçiş yapan arkadaşlarıma da tweetlerimde de zaten dile getirdim.
7 yılmış hatta.
Desteğim olabilecek son noktasına kadar kararlarına saygı ve destek içerisinde bulunacağım yani. Size tek dediğim şey gittikleri yerde daha iyi paralar kazanmalarını ümit ederim ben. Çünkü ben bıraksam ve buraya bırakma kararını alıp almak aslında önemli olan. Buraya bıraktıktan sonra istediğin herhangi bir platforma gidebilirsin zaten.
Bir de bir şey soracağım. Tam olarak konuyu ben mi yanlış anladım? Ahmet abi bunu şey olarak açıklamadı mı? Yani Mayıs'a kadar da devam ediyor. Yani duruma göre eğer konuşabilirsek, her şey düzelirse devam da edebilirim mi dedi, yoksa sadece sözleşmem bitene kadar mı?
Benim anladığım sözleşmem devam ediyor Mayıs'a kadar. O yüzden Mayıs'a kadar buralarda olabilirim. Ama sözleşmemi iptal edebilirsem de gidebilirim. Yani günün sonunda burada çok yayın açmayı düşünmüyorum veya işte istemiyorum gibi bir konuşma. Ama belki de oturulur, konuşulur, düzenlenir. Tekrar bazı tarafların tatmin edici açıklamaları olur. İki tarafın da birbirine.
Evet işte onu düşünüyorum. Mesela buradaki tüm istekler bu süreç içerisinde tamamlanırsa ve gerçekten hani TR tarafında da hem support açısından hem yayıncıları ve izleyicileri mutlu edebilecek fırsatlar sunulursa mesela hani bu değişebilir mi?
Bu da olabilir yani, anladın mı? Biraz Twitch'in adım atmasına bağlı. Yani tabii ki ya değişebilir abi.
Tabii.
Sonuçta şöyle bir şey var. İnsanız ve hepimiz konuşarak, anlaşarak bazı şeyleri yoluna sokabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki burada belki bazı drama sever izleyicilerin hani hadi sen de bırak Twitch'i, sen de git, sen de şöyle yap, sen de buna karşı dur. Şimdi mesela Ferit yayın açacak. Ferit'e de eminim ki diyecekler yani. Abi herkes geçiyor, sen niye geçmiyorsun falan filan. Bunu kovalayan çok da çok insan var bence burada. O dramayı kovalayan da çok insan var. Ama günün sonunda herkes bireysel bir emek verdi buraya.
Tabii canım, o ayrı boyutu.
Tabii ki bunun karşılığında da yani bir ilgi.
Abi geçiş meşi sıkıntı değil. Gerçekten herkesin emekleri buraya verdiği, buradaki hayalleri gerçekleşsin. Benim için yeter. Benim en büyük kurduğum istek o yani, kafamda düşündüğüm. Hani herkesin delilercesine emeği var. Yani gerçekten platformu değiştirmek de şu bu da o kadar kolay değil. Belki yarın bir gün daha apayrı bir şey olacak. Olmazsa zaten yine başka şekilde konuşuluyor olur. Bu sefer Çağrı da aksini düşünmeye başlar yarın bir gün. Yani her türlü bir şey yapılması lazım. Yani herkes düşünür bunu.
Ya şimdi şöyle algılanmasın, hani biz geçiş yapmadık veya platform bırakmadık ama halihazırda durumu bu duruma da okeyiz gibi algılanmasın. Kalanlar da eminim burayı düzeltmek için elinden geleni yapacaklar yani. Para için yapıyorsun bunu Çağrı. Benekli Ayhan gibi söyle. Para için yapıyorum bunu. Herkes babasının hatırına değil. Herkesin geçimi kendine. Sana hak veriyorum. Hakan. Zaten para için yapılıyor. Hatta bütün bu...
Şöyle bir <clears throat> bence şöyle bir ayrım var orada kanka. Yani para için yapmak var ve para için yapacağın hani net geçişler vesaire var ya senin. Şu ana kaldığın herhangi bir teklif meklif söylemedin değil mi sen? <laughs> Nereden ne aldığını.
Ben nereden ne aldığımı söylemedim. Sadece teklif aldığımı ve buradaki kazancımı 4 senede, yani burada 4 sene çabalamak yerine başka bir yerde bir sene çabalayarak buradaki 4 senemi kurtarabildiğimi söylediğim kadar yani.
Ha okey tamam. Mesela zaten leaklendiği için de ortalama belli.
4x bir teklif aldığımı söyledim.
Hani şu an izleyiciler biliyor gelebilecek teklifi.
Aynen, linkten de bakabilirsiniz yani.
Şimdi bu adam net bunu mesela sadece para için düşünüyor olsaydı buna zaten geçtiğimiz aylarda geçerdi. Bu bize yeni gelmiş teklifler değil. Sene boyunca sürekli farklı farklı şekilde teklifler geliyor.
<laughs> Demişsin abi bu arada.
Ne demişim ya?
Demiş mi?
Oraya kırpsana Nuri.
<laughs>
Ya ne dedim ya? Sus bir dakika amına, oynayın hadi ya. Yazın yukarıda kaçın onu. Oğlum bir platformdan teklif almadım ki ben. Yani tek bir platform değil ki yani. Çağrı kusura bakma ama kanka açıklamanız bana samimi gelmiyor. Senin özelinde değil ama BBL olarak çok vurdum duymaz davranıyorsunuz bu konularda. Rekkitz kadar açık açık konuşan bir ekip değilsiniz. Olayların üstünü örtmeye çalışıyorsunuz genel olarak. Çok büyük olaylarda bile sesiniz çıkmıyor. Ama bir de Rekkits'e bakıyorum, her şeyde haklarını savunuyorlar. Ama sizde bunu göremiyorum. Belki siz değil de ajansla alakalıdır bu. Bu içinizdeki kişileri de kötü gösteriyor. Satan Divin. Sevgili Satanist kardeşime ben cevap vermek istiyorum. Şimdi şöyle bak, en başta dediğim gibi Rekkitz ekibiyle BBL ekibi arasında bir fark var. Ben BBL'in BBL partneriyim. En başta dediğim gibi kendi kararlarımı verdiğim, kendim yönettiğim, kendime ait bir kanal burası. Ve buradaki şu an bu chatte bulunan herkes olmasa da birçoğu da benim normal izleyicilerim.
Şimdi belki biz de böyle bir yapılanma içerisinde bir yapılanma olsaydık bununla alakalı daha keskin, daha net konuşabilirdik. Ama sonuçta BBL en nihayetinde bir ajans, bir şirket yani. Bununla alakalı belki Kemal daha farklı bir açıklama yapmak ister. Ben kendi adıma Rekids'ten, ben Rekids ekibi üyesi değilim.
Şöyle bir şey var.
Ama bu durumda ben çıkıp bu yayında da Rekids'teki tüm herkesin söylediği şeyin altına imzamı atabiliyorum diyebiliyorsam bunun BBL'le Rekids'le falan bir alakası yok. Veya tweet atabiliyorsam bu konuyla alakalı desteğimi bir şekilde büyük veya küçük bir şekilde tarafımı belli edecek bir şey yapabiliyorsam ve bunu yaparken de hem Twitch'ten hem X bir şeyden korkarak korkmuyorsam bu zaten benim bireyselimdeki görüntümü ortaya koyuyor yani, anladın mı? İlla benim Rekids ekibi üyesi olmama gerek yok. Veya benim X bir yapılanmanın içerisinde <clears throat> bulunmama gerek yok. Ben kendim bir birey olarak durduğum yeri biliyorum. Belki benim durduğum yerde Kemal durmuyordur. Belki Kemal'in durduğu yerde Ferit durmuyordur. Belki Ferit'in duruşunda biz değilizdir. Anladın mı? Ama bireysel olarak ben tarafımı ve duruşumu ortaya koyacak açıklamaları zaten yapıyorum. Diğer ekiplere seslendiğim noktada şu. Herkes üstüne düşenleri yaptığı takdirde burayı birazcık daha toparlanabilir hale getiririz diye düşünüyorum yani.
Abi tek olay şu, BBL sadece bir yayıncı ekibi değil. Sadece bir yayıncı ekibi olsa dediğiniz gibi 10 kişi, işte 8 kişi hareket edip kolay bir şekilde kendi aramızda anlaşıp doğrusunu eksisini karar verebilsek zaten çok okey. Dediğiniz şeyde çok haklısınız. Daha sert ve keskin düşünceler de olur. Ama BBL dediğin şey aynı zamanda bir e-spor takımı var. Hatta iki e-spor takımı var. Daha fazlası da gelecek. Aynı zamanda merch'ü var, prodüksiyonu var, yatırımları var. Burada diyoruz ki mesela Ahmet abi Mayıs'a kadar sözleşmesinden bahsediyoruz. Bunun için kalabileceğinden bahsediyoruz. Öbür tarafta bizim e-sporda ne sözleşmeler var? Yani genel bir her açıdan bakıp düşünür müsünüz? 60 kişiyi aynı anda idare etmeyi düşünün bir yerde. Bir yerde de daha 8-10 kişilik bir grup olduğumuzu düşünün. Yani dedikleriniz haksız şeyler değil ama biz bunu düşünmek için daha çok zaman ve açıklamalar içinde herkesin bireyselinde verdiği kararları bekliyoruz. Sadece bu. İyi günler.
Ne güzel konuştun lan Kemal. Nereden yazmış mıydın bunu? Ya günün
Yo, içiyorum bir yandan ya 2 haftadır.
sonunda demek istediğim yine aynı kapıya çıkıyor, anladın mı? Yani işte BBL olarak bunlar böyle duruyor. İşte onlar öyle duruyor falan. Böyle bir şey değil yani. BBL çatısı altında olmak, BBL'in belli bir sözleşmesi, kuralları var. Ama sonuçta sen bir bireysin.
Ve kendi kararlarını alan bir bireysin. Ben bugün bu platformu bırakıyorum dediğim zaman BBL yönetim olarak hayır Çağrı buraya gidemezsin veya böyle durmamalısın veya bu tweet'i atmamalısın veya şu şöyle yayın yapmaya devam etme. Bunu böyle yapmayacaksın. Yani Kemal BBL'in kurucusu. Kemal sen söyler misin yapıyı? Ya böyle bir yapı zannediliyor.
Ya herhangi bir şekilde
Büyük herhalde böyle bir şey zannediliyor, anladın mı?
yani böyle bir şey olsa aramızda mesela Şükrü var, anladın mı? Yani herhangi bir şekilde bir gün kalkıp birinin ters bir şey söylediğini ya da şunu yapma bunu yapma dediğimizi duydun mu sen Çağrı herhangi birimizin?
İşte böyle bir şey yok ama dışarıdan böyle zannediliyor olabilir dedim.
Yani aramızda en...
O yüzden ben de bireysel olarak beni bireyselimde değerlendir. Kemal'i bireyselinde değerlendir.
Evet işte.
Anladın mı? Hani çünkü iş ekip kısmına gelince Kemal şunu yapabilir.
Evet insanların yaptığı hata o yani.
Ben ve Erik Dalı olarak biz böyle bir duruş sergiliyoruz. Kemal Erik Dalı için verebilir. Ben şunu diyebilirim. Ben ve Katman ekibim olarak ben de böyle bir duruş sergiliyorumu ben kendi adıma ve Katman ekibi adına söyleyebilirim.
Heh, aynen öyle.
Ama BBL bu yapılanmanın üstünde bir yapılanma. Çünkü içeride 60 tane yayıncı var. Ve ne yazık ki istemsizce de olsa bu mevzulardan burada içimizdeki insanlarda da çıktı bu. İçimiz dışımız diye yani durumu şey yapmaya gerek yok. Burası bir ajans. Birçok sosyal medya ajansı biliyorsunuzdur. Birçok sosyal medya markası biliyorsunuzdur. Oradaki içerideki tüm YouTuber'lar, tüm yayıncılar birbirini tanıyamıyor olabilir, tanımıyor olabilir. Arkadaş olmayabilir en basitinden. Biz Kemal'le, Ferit'le, Şükrü'yle, Efe'yle yakın arkadaşı olmamızın sebebi burada BBL dendiği zaman bu isimler akla geliyor ve bu isimlerin yaptığı hareketlerle BBL yargılanıyor ya. Aslında BBL'i yargılamıyorsun orada. Bu isimleri tek tek bireyselinde bu isimleri yargılaman gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü belki bir konuyla alakalı Şükrü bambaşka bir tweet atmıştır. Ben farklı düşünüyorumdur. Farklı bir düşüncemi ortaya sunmuşumdur yani. Farklı düşünceler olabilir. Yani daha çok dediğim az önceki örnekte bahsettiğim gibi ekip olarak hareket etme, ekip yani BBL öyle bir ekip değil yani. BBL profesyonel bir ajans ve bunun sonunda tabii ki bu ajansın kurucuları var ama içeride de 60 tane yayıncı var yani baktığın zaman.
Bence insanların duymak istediği 60 yayıncının ne yaptığı ya da BBL'in ne yaptığı değil kanka. Yani hani başta sayacağı, herkesin kendine göre başta sayacağı 5-6 kişi ne karar alıyor onu bilmek istiyoruz diyor insanlar aslında. Ben de buna karşılık işte diyorum ki yani koca bir şirketin gidişatını ve içerideki insanların, yani bu hataya düşmemiş insanların da kariyeri için biz buna çabuk karar veremeyiz.
Yani o adamların belki hayatını verdiğimiz bir kararla mahvediyor olacağız. Belki bir desek ki hadi şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, şuradan çok güzel olacak, buradan çok güzel olacak. Değiştirdik platformu şu bu. Belki Çağrı'ya bana çok fazla yarayacak bu durum. Aramızdaki Big Boss Life'daki ne bileyim 17. almış olduğumuz talent üyesine yaramayacak belki bu. Şimdi o bir kişinin kariyerini riske atamayız biz, anladınız mı? Herkesin kendi kararını verip açıklıyor olması lazım yani bir yerden sonra zaten.
Tabii canım, veya işte bütün herkes bu konuda sen böyle davranıyorsun. Siz bak bu duruşunuz bu olacak. İşte Çetek İlayda da var mesela. Hani BBL Akademi'den veya işte Talent'tan başka birisi de olabilir. Böyle bir yapılanma zannediliyor muhtemelen. Böyle bir yapılanma değil abi. Onu söylemek istiyorum yani. Ben kendi ekibim adına, Katman ekibi adına belki burada bir toplu bir karar alabilirim. Veya işte Kemal Erik Dalı ile alakalı bir karar alabilir. Ama BBL içinde bulundurduğu 60 kişi içinde biz bu 60 kişiyle şöyle bir şey yapıyoruzu kararını tek başına vermez yani. Demek istediğim olay bu yani, anladın mı? Ama ben bireysel olarak bu son dönemlerdeki tavrımı ve düşüncemi tweetlerimde dile getirdim zaten. Herkes özelinde kararını verdi veya işte yani yarın Kemal çıkıp ben geçiş yapıyorum aga, bu platformda daha fazla yayın yapmıyorum veya yapmak istemiyorum diyebilir yani, anladın mı? O noktada da BBL sana ya Kemal dur nereye amına koyayım demez yani.
<clears throat> Ya BBL değil bu, yani bayağı hayatla ilgili verilen bir karar, anladın mı? Kimse veremez böyle bir şey. Yani ben yarın bir gün bundan 3 yıl sonra arkadaşlar ben bırakıyorum, müzik tarafına yoğunlaşacağım artık dediğim noktada mesela kalkıp şey mi diyecek birisi içeriden, ortaklarımdan ya da talent'tan? Ya bırakamazsın, burası şöyle böyle gidemezsin, biz burada devam etmeliyiz, yayıncılığa devam böyle bir zorunluluk yok yani arkadaşlar kimsenin.
Selam.
Selam Şükrü, hoş geldin.
Geliyor mu ses?
Hoş geldin abi.
Aleykümselam.
<coughs>